İçin için yağ çekmiş sebzelerle şakşuka yapmayı bırakalım. Çok hafif ve sağlıklı, bir o kadar da lezzetli bu şakşuka tarifini yapalım. Öncelikle 2 patlıcanı soyup küp küp doğruyorum. Patlıcanları tuzlu suda acısını bırakması için kenara alıyorum. O sırada 2 tane yeşil biber, bir orta boy soğanı doğrayıp tüm sebzeleri tepsiye alıyorum. Üzerine biraz yağ, biraz tuz, sebzeleri karıştırıyorum. Ben akşam yemeği olarak yaptığım için yanına birkaç köfte ekliyorum. Önceden ısıttığım fırında 200 derece ortalama 25-30 dakika kontrollü pişiriyorum. Onlar fırınlanırken 4 orta boy domatesi rendeliyorum. Domateslerin üzerine 3 diş sarımsak, hiç yağ vesaire eklemeden domatesin suyuyla kıvam almaya bırakıyorum. Domates sosu piştiğinde üzerine fırınladığım sebzelerimi alıp karıştırıyorum. Servis tabağına alıp üzerine biraz maydanoz ekliyorum. Fırınladığım köfteler. Çok sağlıklı bir akşam yemeği oldu. Yağda kızartmadan da lezzetli yemekler yapmak mümkün. Bir şans verip bu tarifi deneyin. Şimdiden afiyet olsun.